Duygu Özaslan'la başlayalım. Siz influencer'sınız. Influencer'sınız.
Evet.
Influencer oldunuz. Nasıl tanıştırıyorsunuz? Kendinizi nasıl sunuyorsunuz insanlara?
Birazcık aslında karşımdaki insana ve onun yaş grubuna göre değişiyor aslında. Eğer hani böyle bir 40 üzeri ise sosyal medya ile ilgili bir iş yapıyorum diyorum. 16 ise benim bir YouTube kanalım var, makyaj videoları çekiyorum diyorum. Öyle.
Biraz 40 yaşın üzerinde ya da 50 yaşın üzerinde zorlanıyor. 40 yaş değil, 50 yaşın üzerinde.
Belki evet haklısınız.
Yani böyle bir yasa dışı bir şey yapıyormuşsunuz ya da ayıp bir şey yapıyormuşsunuz gibi bir şey mi?
Hiçbir şekilde anlayamıyorlar. Video çekiyorum deyince çok kötü mesela.
Yani niçin mesela doktor değil misin, mühendis değil misin, mimar değil misin?
Tabii.
Öyle bir şey değilsin. Nesiniz siz? Influencer'sınız. Ne yapıyorsunuz? İnsanları etkiliyorsunuz. Ha?
Evet.
Bir şey yapıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz.
Evet doğru.
Çok para kazanıyor musunuz böyle? Öyle bir şayialar dolaşıyor ki aman tanrım. Bu influencerlar, YouTuber'lar işte aylık 100 bin lira, 200 bin lira paralar kazanıyorlar. Altlarına çekiyorlar arabaları, ev alanları var, yazlık alanları var. Ha?
Başka bir iş yapsaydım kazanacağımdan çok daha fazlasını kazanıyorum evet.
Evet ama şimdi 2018 Aralık ayından itibaren Maliye Bakanlığı sosyal medya fenomenlerine vergilendirme getirdi ve bu yapılan vergi incelemelerinde de birçok fenomene cezalar kesildi.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani dolayısıyla onlardan biri değilsiniz ama yine de madem vergilendirme getirdi, yani bunlar şeffaf, hatta belki vergi rekortmenleri arasına da girebilirler bir süre sonra influencerlar, YouTuber'lar diye düşünüyoruz.
Onlardan biri değilim.
İnşallah.
Çünkü televizyondan, yani mass medyadan, bildiğimiz anlamda medyadan kazanılan para azaldığı için.
Evet.
Ya dolayısıyla artık hani kimin ne kazandığı da belli.
Doğru.
Hı? Siz peki vergilendirilen bir vatandaş mısınız?
Tabii. Tabii ki. Zaten şöyle, ben YouTube'dan ilk para kazanmaya başladığımda yaklaşık 5 yıl önce, 4,5-5 yıl önce kendi şirketimi kurmuştum. Ve zaten şirket kurduğunuzda markaların size ödeme yapması için fatura kesmeniz gerekiyor. O da zaten vergileniyor.
Evet.
O yüzden en başından beri ben her zaman vergi ödüyordum.
Peki ben sizin Instagram hesabınıza baktığımda tabii biz sosyal medyada hep böyle en aptal olanın, en pornografik olanın, en komik olanın peşine düşüyoruz. Yani koskoca adamlar, biri profesör, öbürü yönetici, birbirlerine anıran eşek videosu gönderiyorlar. Yani dolayısıyla biz hani sosyal medyada hani sosyalleşirken aslında kendimiz gibi sosyalleşmiyoruz.
Doğru.
Ya bir profesör kendisi gibi sosyalleşmiyor.
Doğru.
Pornografik sosyalleşebiliyor, geri zekalı gibi sosyalleşebiliyor. Çünkü o bizim alanımız. Nasıl bizim alanımız? Yani bizim kendimize özel monitörümüz, bizim laptopumuz, bizim masaüstümüz, bizim cep telefonumuz.
Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla bu gizli şeyler yaptığımız bir yer gibi aslında. Dolayısıyla hani illa yasak ya da ayıp bir şey aramak zorunda değiliz ama burada sosyalleşmemizde ya işte birisine sarkıntılık yapmak, işte ya efendim eski arkadaş ne yapıyor? Hani aynı sınıfta okumuşum da o bir yerlere gelebilmiş mi filan <laughs> falan, ya öbürünün gizli bir şeyi, ya o okuldaki kızdan hoşlanıyordum bakalım o evlenmiş mi?
Stalklamak.
Yani bunların hepsi aslında bizim topluma sunduğumuz resimden farklı hareketler.
Resimden farklı.
Dolayısıyla siz de aslında Instagram hesabınızda pek şirket sahibi, fatura kesen <laughs> gibi görünmüyorsunuz. Hatta galiba bir mayolu fotoğrafınız var.
Doğru.
Ona ne kadar mayolu demişler.
Evet.
Değil mi mayolu fotoğrafınıza?
Tam olarak öyle dedi.
Ne kadar mayolu.
Siz de bunun üzerine başka bir mayolu <laughs> fotoğrafınızla ne var yahu mayolu işte demişsiniz.
Evet. Hı hı.
Ha? Yani o hiç şirket sahibi hani vergilendirildim, fatura kesiyorum bir fotoğraf değil o.
Tam olarak öyle oldu. Ben biraz aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani her şey bence çok normal.
Evet.
Ve o fotoğraf Twitter'da trending topic oldu ve böyle üstünde mesela Galatasaray maçı var, altında ben falan gibi.
Yani holiganizm ve sizin mayonuz mu?
Evet.
Çok seksi. Çünkü zaten o holiganizm zaten hani
Birbirini besleyen şeyler diye düşünüyorum.
evet yani holiganizm ve seks, çünkü ikisi de fazla adrenalin içeriyor aslında. Hem erkekler için hem kadınlar için yani.
Doğru.
Yani maça giden bir insan düşünün, kadın ya da erkek. Ha? Yani adrenalin çok yukarıda. <laughs> Seks, adrenalin çok yukarıda. Ve sizin mayolu fotoğrafı burada mı kullandılar?
Gibi.
Ne küfürler yediniz kim bilir.
Çok.
Linç edildiniz.
Çok.
Nedir bu, bir mayolu fotoğraf yüzünden mi?
Evet. Gerçekten.
Ben baktım mayolu fotoğrafa, hiçbir şey yok mayolu fotoğrafta.
Bence de yok.
Yani plajda milyonlarca kişi.
Evet, orada plajdayım zaten.
<laughs>
<laughs>
Hayır bir de bakın hiç sorun yok çünkü hani evde çekseydiniz, hani diyelim ki evdeyim, niye bikini giyiyorum ki?
Hiçbir sorun yok. Belki biraz anlamlandırılamayabilir o durumda ama kum ve deniz var.
Evet evde belki, evet yani evde ne yapacağım yani? Evet kum ve deniz var yani duş mu yapacağım bikiniyle? Yani ben evde mayo giyerse. Yani şöyle bir şey aslında ben kapıyı donumla açarsam kapıyı hakikaten tuhaf.
Tuhaf.
Ama plajda öyleyim yani mayom var. Zaten benim mayolarım da donlarım gibi. Yani bir şeydi ki kocaman donlarım var. Yani hatta şort basket oynayabilirim. Ama kapıyı mayoyla açarsam bakkal şaşırır herhalde. Ya sizinkisinde hiçbir sorun yok.
Doğru. Bence de yok. Biraz da onu göstermeye çalışıyorum aslında. Genelde şu tarz yorumlar vardı fotoğrafın altında. İşte burası Türkiye. Sen yabancı bir model değilsin. Hani bu etiketler neden? Hani burası Türkiye, peki nokta noktası ne?
Evet burası Türkiye.
Burası Türkiye çünkü.
Evet işte burası Türkiye.
Evet, burası Türkiye.
İşte hayır burası Türkiye olduğu için siz böyle plajda gidip mayoyla denize giriyorsunuz.
Evet.
Tankla denize giremezsiniz ki.
Evet, bence de burası Türkiye ve ben bunun çok farkındayım ve Türk olduğum için çok da gurur duyuyorum.
Evet. Evet, evet. Evet, hepimiz gururluyuz. Evet. Peki, harikulade. Peki, bu kaç sene önce başladı maceranız, Instagram maceranız kaç sene önce başladı ve neden Instagram'ı tercih ettiniz? Çünkü o sırada sizin Instagram maceranız sırasında mesela Twitter'ın da aslında neye dönüşeceği pek belli değildi.
Hı hı. Doğru.
Şimdi <laughs> orada kutuplaşma var artık yani hani ülkemizde kutuplaşma var diyorlar falan, bu bizim konumuz değil ama hani hakikaten Instagram'la Twitter arasında bir kutuplaşma var.
Belli oldu. <laughs> Evet.
Facebook'takiler öldü, merak etmeyin. Orada sadece yaşlılar, ölmek üzere olanlar ve zaten ve akrabalar ve ölmüş olanlar var.
Ve akrabalar.
Evet, onu söyledik birkaç yerde de. Yani 2070 yılında eğer bu Facebook uygulaması, bir de o oğlancağız var ya, Zübrüsküs, eğer tabii o hayatta olur herhalde, iyi besleniyordur.
Anca.
Evet ve 2070 yılında ölülerin sayısı Facebook'ta yaşayanları geçecek. Yani şu anda çok fazla ölü var zaten.
Parlak değil.
Orası bir mezarlık Facebook şu anda. Ama Facebook'un başka bir değeri var ve önemi var. Yani böyle Facebook'la dalga geçsek de aslında Facebook'un bütün diğer uygulamalardan başka bir önemi var.
Tabii.
Sırası gelirse anlatırım. Siz neden tercihinizi Instagram'dan yöne yaptınız?
Aslında Instagram hesabımı YouTube kanalıma çok paralel açtım. Yani aynı zamanlarda açtım. Bilmem, onu düşünmedim aslında herhalde.
Neden Twitter değil? Özellikle YouTube'u sormuyorum, özellikle Twitter'ı soruyorum.
Çünkü benim yaptığım görsel bir iş. Ve hep öyle olacak diye düşünüyorum. O yüzden de
Twitter hala görsel olarak bir verim vermiyor mu?
yok, bence insanların düşüncelerini paylaştığı ya da artık ne paylaşmak istiyorsa onu yazdığı bir mecra.
Yazı. Evet.
O yüzden insanlarla aranda kuracağın bağ da kısıtlı diye düşünüyorum. Çünkü seni görmüyor. Nasıl bir insanı bilmiyor. Doğru mu yazıyorsun, yalan mı belli değil. O profil fotoğrafı senin mi meçhul. Ama doğru gibi.
Kelime sınırı var.
O yüzden ben Instagram'ı tercih etmiştim.
Ya bir de şey vardı Duygu o zaman, Instablog gibi bir dönemdi sanki o zaman.
Buyurun efendim.
Ben mesela Instablog gibi açmıştım. Blog yazmıyordum.
Ama Instagram'dan paylaşıyordum blog gibi.
YouTube'um da yoktu. Instagram'dan böyle ürün falan paylaşıyordum. Benim öyleydi.
Ürün yorumları vesaire falan vardı, seni hatırlıyorum.
O zaman da Instagram tercih edilme şeyi oydu o zamanlar çoğu zaman.
Şimdi o zaman hazır sizle başladık ama diğer konuklarımızla da bunu paylaşalım. Rıfat Bey'den ve sizlerden nasıl, niçin Instagram ne kadar bilinçli bir tercihti diye soralım size.
Ben Instagram'ı aslında portfolyomu paylaşmak için daha fazla kullanıyorum son zamanlarda. Yani daha çok kendi yaptığım ya da yaşadığım, gittiğim yerleri story'den tabii ki paylaşıyorum ama daha çok Instagram'da post ettiğim şeyler işimle alakalı şeyler oluyor.
Peki, aynı zamanda siz make-up artistsiniz, makyörsünüz, öyle belki size sevmiyorsunuzdur öyle denmesini.
Yo, hiç önemsemiyorum hiç.
Aynı zamanda çok tanınan bir insansınız, yani profesyonel camiada bu makyaj konusunda. Aleyna Tilki, Serenay Sarıkaya, Fehriye Evcen, Ebru Gündeş, Neslihan Atagül gibi ve daha birçok kişi var herhalde. Onların makyajlarını yapıyorsunuz. Aynı zamanda güzel bir kitabınız var. Okyanus'tan çıkıyor. Sil makyajını, güzelliğin ortaya çıksın. Böyle gösteriyorum meraklarına. Güzel de zaten Okyanus güzel bir yayın evi.
Evet.
Hem de kitap da güzel. Elde tutması, sayfa kalitesi ve akıllar için basılmış bir kitap. Aptallar için değil. <laughs> Küçük puntolu. Aynı zamanda fotoğraflar da var. Ve girişkensiniz bu konuda. Yani bir kere insanları bu kadar makyaja boğmamak konusunda özellikle çalışıyorsunuz sanıyorum ki.
Evet, aynen o şekilde.
Yani kitapta zaten o sil makyajını, güzelliğin ortaya çıksın.
Kitapta zaten birazcık onun üstüne, aynen onun üstüne bahsediyor. Çünkü kitabı yazdığım benim 2 yıl oldu aslında. 2 yılın öncesinde de ben çok fazla kozmetik sektörünün ve makyaj dünyasının içinde olduğum için ve böyle profesyonel anlamda bu işi yaptığım için aslında bir süre sonra YouTube, Instagram ve bu iş biraz popülerleşince onları da incelemeye başladım tabii. İncelediğim zaman benim yaptığımla onların yaptığının biraz farklı olduğunu gördüm dünyada. Dünyada baktığım bu YouTube videolarında veya işte vesairelerde birazcık daha şov amaçlı, vakit geçirme amaçlı ürünlerin denemesi yapılıyor. Ama sonrasında çıkan makyajın genelde bir kullanılabilirliği olmuyor günlük hayat içerisinde. Ama şimdi demin bahsettiğiniz gibi kadınlar da bunu bazı noktalarda anlayamıyor. Anlayamadıkları için kendilerine günlük uygulamaya kalkıyor. Uygulamada başarısız olunca da işte tekrardan yeniden bir şeyler denemek istiyor. Yeniden başarısız olunca belki bir kalıcı uygulamalara dönüşüyor. İşte ne bileyim kaşlarını kalıcı bir şekilde boyatmak, dudaklarını daha büyütmek veya burunlarını değiştirmek gibi. Bunu da o bilinçle yaptıkları zaman, yani bilinçsiz bir şekilde yaptıkları zaman hoş olmayan birilerine dönüşüyorlar ve durum biraz tehlikeye gidiyor diye ben daha basitleştirip bunu aslında çok kolay olduğunu kitapta anlatıp videolarımda yaptığım işlerde bunu göstermeye çalışıyorum.
Peki Hilal Hanım'ı izliyor musunuz?
Biliyorum ama izlemiyorum.
İzlemiyorsunuz. Mesela o da onun YouTube içeriklerinden bazılarını söylüyorum. Belki size de uyar.
Hı hı.
Aşırı dağınık odamı temizliyorum. Bir tanesi 100 kat rimel sürdüm.
<laughs> Çok seviyorum öyle şeyleri.
Tam senlik.
Evet ve bir tanesi özgüven, lise kavgası ve YouTube kazancı.
En olaylı videolarım ya.
Aslında kafa bir insan yani.
Çok.
Evet. Yani bu siz de bu Yani çok makyaja karşı mısınız ya da bununla dalga geçtiğiniz videolar tam tersi mi?
Yani çok makyaja karşıyım derken makyajı seviyorum ama ben de tabii ki özellikle Amerikalı YouTuber'ların yaptığı gibi makyajlarla dışarıda gezmiyorum. Hani onlarınki gerçekten bana çok fazla geliyor. Ben daha çok böyle doğal tonlar ama onları da denemeyi evet videolarımda seviyorum. <laughs> Ama dışarıda kullanmıyoruz herhalde hiçbirimiz.
100 kat böyle sürdün mü?
100 kat gerçekten sürdüm, fenalık geçiriyordum orada. <laughs> Öyle bir challenge vardı o zaman. Ben de normalde böyle bütün challenge'ları takip eden veya hepsini uygulayan biri değilim ama işte rimel olunca, benim de kanalımın adı bu olunca onu bir deneyeyim dedim.
Evet. Evet.
Otomatik portakala benziyorum thumbnail'da. <laughs>
<laughs> Güzel. Şimdi sizin tabii Instagram ve YouTube'da kullandığınız isim de Rimel Aşkına. Yani bu...
Evet, o
O challenge'ı yapmak zorundayım.
Evet, evet.
onu gerçekten zorunda hissettim. O da neden hala değiştirmedim? Ben işlerin hiç buraya kadar geleceğini tahmin etmeden gerçekten okurken çok bunaldığım bir dönemde işte bu Instagram sayfasını açmıştım.
Ve takipçiniz de maşallah maşallah. YouTube'da 406 bin, Instagram'da 388 bin.
Evet. <laughs>
Maşallah. Peki siz para kazanıyor musunuz?
Evet.
Bu herkes bir tereddüt ediyor.
<laughs> Ben tam zamanlı işimi bırakmıştım bunun için.
Yani ama herkes de bu. Bütün sosyal medyada bunu görüyorum.
Evet, biraz problem oldu.
Yani para kazanıyor musunuz? Ben hiç sormam böyle soruları. Yani ben bu konuyla ilgili soruyorum. Benim çalışma arkadaşım Beyaz Öztürk çok sorar. Ne yaptın, yeni bir ev aldın mı? Kaç para maaşı? O sorar yani. O sorar, nasıl parayı buldun mu filan diye sorar ve iyi bir şeydir. Çünkü aslında yani ekran başındaki izleyicinin merak ettiği bir şeydir. Adam çıkmış orada hopluyor, zıplıyor, şarkı söylüyor falan. Beyazıt bunu soruyor. Diyor ki yani nasıl diyor, parayı buldun mu diyor ya. Boşuna mı zıplıyorsun diyor yani. Anlatabiliyor muyum? Güzel bir şey yani.
Bulduğun için zıplıyorsun.
Aslında ben soramıyorum. Fakat bu özel bir program. Çünkü herkesin böyle bir derdi var. Yani bırakalım işi gücü. Ya belki bir sürü insan bunu düşünüyor şu anda.
Burada
Evet.
Diyor ki karı koca diyorlar ki işte çocuk da var. Kolej masraflarını falan karşılayamıyor. Diyor ki bırakalım işi gücü. Birer YouTube şey açalım, kanalı açalım. Sen işte şey de yaparsın, makyaj da yaparsın, Instagram'da filan. İşte Bodrum'a yerleşelim. Orada da kolejler molejler açılmış çocuk için falan filan. Yani para var mı yok mu? Benim bunu hani aslında söylemem lazım. Benim hiçbir şeyim yok.
Hatta çocuğa da kanal açalım var artık maalesef.
Bu arada. Ha?
Çocuğa
Ha,
Tabii çocuğa da.
da.
evet.
Nedir bu para mesela? Paranın miktarı soramam da. Nedir yani? Mesela kaç ayda lüks bir araba alırsın?
Yani ben eskiden ha, o kadarını hesaplıyorum ama ben eskiden radyoloji teknikeriydim.
Kaç sıfırdan bahsediyorum?
Ve onun radyoloji teknikeriyim.
Radyoloji teknikeri.
Evet, tıbbi görüntüleme mezunuyum normalde.
Maşallah, yani bir hastanede görevliydiniz herhalde, çalışıyordunuz.
Evet. İkisini aynı anda yürütmeye çalışıyordum. Sonra bu gerçekten dışarıdan göründüğü kadar öyle hakikaten Bodrum'a yerleşelim, işte şunu yapalım, bunu yapalım olmadı. Gerçekten tam zamanlı bir iş olduğu için birinden vazgeçmek durumundaydım. Kazancı daha fazla olduğu için ben de burayı tercih ettim.
Çok katını kazanıyorum diyeyim.
Çok katını kazanıyorsun.
<laughs> Çok katı diyeyim.
Ama radyoloji teknikeri olarak da çok önemli bir sağlık hizmeti içindeydiniz.
Evet, çok hala çok seviyorum.
Bunu toplumsal ya da ahlaki açıdan yargılamıyorum ama o bir defa idealist bir iş ne de olsa.
Hı hı. Evet.
Tıp alanındaydın.
Bu hobim de aslında.
Bu.
Hobimi işe dönüştürmüş olmak biraz daha beni çeken tarafıydı ama hala eski işime geri dönebilirim. Hala çok seviyorum.
Evet. Peki ne yapacağız? Yani önümüzdeki yüzyıl içinde ne yapacağız? Mesela işte bakınız radyoloji teknikeri hobisini işe dönüştürmüş. Ya pilotlar, ya doktorlar, ya itfaiyeciler, ya hatta Allah esirgesin milletvekilleri de hobilerini işe dönüştürürse ne halt edeceğiz?
Pardon, size gerek kalmadı.
<laughs> Biraz zor bir şey.
Ya kime gitse hiçbir profesyonel yok. Ne yaptın? Hobimi işe dönüştürdüm.
Ama aslında ben şöyle gözlemliyorum onu.
Hadi yürü.
Dışarıdan bakıldığında genel olarak arkadaşların yaptığı ya da işte benim de birlikte aynı sektörün içerisindeyiz. Yaptığımız işler çok kolaymış gibi gözüküyor. Özellikle YouTube kanalı olup da YouTube çeken arkadaşlarımı incelediğim zaman bu işin gerçekten çok zor bir iş olduğunu 2 gün geçirseniz birlikte o insanlarla çok iyi anlarsınız. Çünkü sabah 8'de başlayayım, akşam 5'te bitireyim gibi bir durumları yok ve gerçekten çok fazla içerik üretmeyle alakalı, markalarla çalışmayla alakalı, toplantılarla ve çekimlerle alakalı o kadar fazla şeyler yapıyorlar ki ben de aynı şekilde. Dolayısıyla da hadi bir YouTube kanalı açalım, çocukları da alalım, Bodrum'a yerleşelim gibi bir iş değil bu aslında. Kazancın karşılığında aslında o kazancı hak edebilecek kadar emek gösteren birçok işini iyi yapan kişiler var sektörün içerisinde ve çok ciddi çalışıyorlar. Onun dışında bunlar gibi olmak isteyip, yani bu tarzı örnek alıp böyle olmak isteyip hadi bunu yapalım deyip ama hiçbir şey yapmadan sonrasında bir eleştiri yağmuruna tutan bir kitle de var aslında.
Evet.
Sadece yapmak lazım aslında. Yani hani cidden varsa öyle bir niyetiniz, çok çalışırsanız bir şeyler belki çıkartırsınız ortaya ama çok çalışmak gerekiyor, bunu bilmek gerekiyor.
Ağzına sağlık.
Herkes çok çalışıyor çünkü bu sektörde.
Evet. Hemen biraz Billur Hanım'dan söz edelim. Instagram'da 155 bin, YouTube'da 27 bin takipçisi var. İşte neden? Bak çok okumuşsun da ondan. Değil mi?
Ben
Ha? Notre Dame de Sion'dan Fransız Lisesi'nden mezun olmuşsun. Galatasaray Üniversitesi'nde uluslararası ilişkileri bitirmişsin. Hadi şu hobimi işe dönüştüreyim mi oldu?
hiç öyle olmadı.
O peki.
<laughs>
Sonra 2009 yılında moda, yaşam ve gezi seyahat üzerine içerikler paylaşmaya başlıyorsun. 2012 yılında kurumsal hayatı bırakarak blogger ve influencer olarak markalarla çalışmaya başlıyorsun. YouTube içeriklerinden bazıları yapraktan nasıl sanat eseri yaptım, doğum günümde aldığım kararlar, saçlarım canım. Bu benimle ilgili bir şey mi saçlarım canım? Bir ara şelale tipiyle ilgili. Ha? Onun öyle bir deyimi vardı, evet.
Evet, aynen orada bir gönderme vardı.
Ondan sonra ve Şimdi enteresan, Instagram'da tabii kayda değer bir takipçi var. Ama bu şimdi bir süre sonra bir reklam ajansı gibi çalışmaya başlıyorsun.
Şöyle, şimdi ben aslında hep reklam ajansı gibi çalıştım en baştan beri. Ben biraz eskiyim. O yüzden o Twitter'lar falan aslında hani biraz daha sizin, biz kullanıyorduk hakikaten. Ben de çok kullanıyordum. Ben Instagram yokkenden beri bu işi yapıyorum. 10 yıl oldu. Bu sene tam 10. yılım oldu. Bloğu açtığım zaman işte o bloğu bir yandan duyurmak amacıyla
Aslında Instagram 10 yıl oldu. Instagram 10 yıl oldu.
Instagram 10 daha olmadı galiba.
Oldu. 2010 değil mi Instagram?
Oldu galiba.
İşte ben 2009'luyum.
Ha, peki.
<laughs> Blog 2009'lu.
Öncesinde benim de blogum vardı bu arada.
Evet, evet. Blogger'dınız.
Blogger'dık. Ben kendime blogger diyorum ama
Evet. Sizden çok ümitliydim. Çok ümitliydim. Bu bloggerlar, bloglar yeni ve çok zeki bir medya yaratacak bu. Çünkü yazıyorsunuz orada.
evet.
Ya da fotoğraf, ama fotoğrafsa kayda değer falan.
Evet.
Böyle herkes blogger, acayip.
Yazıyorduk.
Bütün bu hani geri zekalı ve halka inmek denen şeyi halk sanki inilecek bir yermiş gibi gittikçe daha geri zekalı içerikler sunmak olarak anlayan adamlara karşı bloggerlar gelecekti ve çok yüksek IQ'lu, çok iyi bir sosyal medya ve dijital medya gelecekti.
Hı hı.
Ne oldunuz?
Instagram geldi.
Instagram geldi sağ olsun.
Ne oldunuz? Evet, köpeğimle beraber plajda oldu.
<laughs>
Yani of of. Devam.
Çünkü insanlar, onun nedeni de şu. Çünkü blog hakikaten yazıyorduk yani. Oturup yazıyordum. Ben de tam zamanlı işime gidiyordum, aralarda yazıyordum, fotoğraf çekiyordum, öğle aralarında falan hakikaten o bir şeydi.
Evet.
Ve sonra Instagram çıkınca kolaya kaçtık. Çünkü sadece fotoğraf koymak yeterliydi. Çünkü insanlar zaten okumayı değil, bakmayı seviyor. Ben oraya onun altına şunu, yani benim kendi stilimi paylaştığım için giydiklerimi paylaşıyordum. İşte etiketliyordum, anlatıyordum. Ya da gidin hani atıyorum şuradan şunu bulun falan diye. Kimse onları okumuyordu. Herkes ama altına nereden, nereden, nereden.
Nereden? <laughs> Nereden?
Hani diyorum ki yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Evet. Evet.
<laughs> Çok çok zaten takipçilerle çok enteresan öyle bir şey var.
<laughs> Yani etiketledim ya da altına yazdım ya da bir önceki yorumda zaten diğer sorana cevapladım.
Evet. Evet.
Hani öyle bir şey. Yani maalesef böyle. Instagram insanları, hepimizi, beni de, ben de blog yazmayı da gerçi bıraktım ki ben blogger kimliğimi çok seviyordum açıkçası. Yani ben kendime YouTuber diyemem çok onların yanında. Ben aslında bloggerım. Ama onu da yazmayı bıraktım. İşte Instagram geldi. Bozuldum artık, <laughs> bozuldu. Çünkü hakikaten evet orada da anlatmaya çalışıyorum ama insanlar genelde işte böyle bakalım geçelim, bakalım geçelim, hızlı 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 işte şunu tüketmek istiyoruz hepimiz yani. Ya stalklayalım ya işte vakit öldürelim ya hani biz de içerik yaparken işte yapalım geçelim. Güzel yani orada ne yazacağım değil renkleriyle oynayayım daha önemli hale geldi. Öyle bir şey oldu.
Peki, peki, özür dilerim. Şu şeye bir bakalım. Yani burada tabii asıl mesele YouTube'da da, Twitter'da da, yani bütün bunlarda bir takipçi meselesi ortaya çıktı.
Hı hı.
Ve bu tabii takipçi, yani kimlerle karşılaştırıyorsunuz kendinizi?
Evet.
Herhalde yerlilerle, memleketlilerle karşılaştırıyorsunuz. Çünkü Yurt dışındakiler karşılaştırılacak gibi değil.
Değil maalesef.
Çünkü orada asıl influencer Amerika Birleşik Devletleri, asıl influencer İngiltere filan gibi ya da asıl influencer işte Çin, Kore, Japonya filan, onlarla boy ölçüşemiyor ve onların insanları tabii yüksek.
Hı hı.
Şimdi en çok takipçisi olan Instagram hesaplarına baktığımızda bir Instagram 304 milyon. Sonra Ronaldo 170 milyon. Bu Ronaldo'da ne var anlamıyorum. Yani bunun neresi 170 milyon kişi tarafından takip edildi? Ariana Grande 157 milyon. Selena Gomez geri zekalısı 152 milyon. Yani kim Instagram'da takipçim az diyorsa hemen <laughs> ya senin Selena Gomez'in 152 milyon takipçisi olduğu mecrada ne işin var diye ben kendisini rahatlatıyorum. Dwayne Johnson 146 milyon. Kim Kardashian West. Hepsi birden gerizekalı. Yani bütün aile gerizekalı, damatlar gerizekalı, karı, koca hepsi sadece fizik, sadece fizik.
İşte o yüzden.
Yani 141 milyon. Kylie Jenner 137 milyon. Beyoncé 128 milyon. Messi 122 milyon.
Beyoncé'yi harcamışlar.
Neymar 120 milyon. Taylor Swift 118 milyon. Şimdi bütün bu listeye baktığın zaman düşük IQ görüyoruz. Yani ilk gördüğümüz şey düşük IQ. İkinci gördüğümüz şey mesleksizlik. Yani sporu meslek olarak saymıyorum. Bence zaten tamamen sağlığa zararlı ve kötü bir uğraş. Ama yani burada mesleksizlik var ve şu listede vatana, millete, dünyaya yararlı hiç kimse yok. Yani şunların acaba hangisi, bunlar ağırlıkla Amerikalılar, yani hangisi vatana, millete yararlı insanlardır?
Hı hı. İşte
Yani bunlar ne yapmışlardır vatan, millet için?
onların hepsi aslında bir yani reklam mecrası zaten.
Evet.
Hani oradan yani futboldan kazandığının
Tabii canım. Yani bunlar işte şeyler. Ha.
Hı hı.
Yani bu,
sözleşmesinde Instagram maddeleri de vardır tabii ki onun.
yani ben de vatana millete hizmet olarak sabahtan akşama kadar takipçi arttırmaya çalışan Instagram kullanıcılarına şunu söylemek istiyorum ki kimseyi kıskanmayın. Yani birisi çok fazla, zaten dünya medyasında böyledir.
Hı hı.
Birisi çok fazla izleniyorsa mutlaka bir gerizekalılık vardır. Justin Bieber'ı düşünün mesela. Yani dolayısıyla çocuk yıldız Justin Bieber'ın hala çocuk zekasıyla yaptığı işlere bakın ki yani bu, yani çok izleniyor, çok takip ediliyor olmanın bir şeyi yok, bir nitelik katmıyor.